Bir insan Allah'ın ilmini <clears throat> hak etmeden hak ilmini dillediğini düşünürse, özel ilimle ocağına ineriz ve deriz ki ona, sen yağmurun yağışını öğren. Sen tahtın tekliğini dinle. Sen kötülüğü önleyen o yüce idrak kapısına ulaş ve sen kanat kırmadan yerin yarını ol. Emin ol ki bunu hak ettiğin zaman sıkıntın bitecek. Yolun kodlanacak, şafkın şafka kalem olacak. Senin etkin yükselecek ve senin elin Allah'ın ilmi olacak. Bugüne kaynak olacak, türevlenişi kodlayacak ve tohum olacak cevheri kapın. Ve sen o kapıda ikmal tamamlayan değil, ilim yapan olacaksın. Artık bunları bilip buna göre çalış. Euroların ilminden öte bir elim var diyorsan, mutlaka o euroları ki euro dediğim dairesel tekliği kodlayıştır. Diriliğin kayıtlanışıdır. O çok çok özel çalışmada sen yağmurun levhi kapısı ol ve tekliği kayıtla. Hepimiz dairesel bir iri, iri, iri kapı oluruz. Her şey akış halinde daireler çizerek yoğunluğu kodlar. İşte ben buna eurolar diyorum, eurolar. Ve bu çalışmalarda hep bu şekilde koyuluk kayıtlanmıştır. İlahi güç bu şekilde kodlanmıştır. Hepimiz bu eurolarda kendi rüştümüzü kanıtlayarak, tohumlarımızı kayda alarak kan ilminden öteye yaşam ilmini kodlayabiliriz. Yani bu şekilde kendi gerçek kapımızı kayıtlayabiliriz ki her bir akış kelam olarak kodlamalarla vortexler oluşturur. Bu vortexlerde ışık kayıtlamaları tahdissizliği diller ve dinler. Her şey o vortex kayıtlarının kodlanışıyla birlikte ilim olur ve çok güçlü bir çekiş kayıtlaması yapar. İyi anlayın ki her bir Her bir vortex'in bir çekimi, bir yaşam kaydı vardır. Ve her bir vortex bir diğeriyle kodlandığı zaman çekilişler her birinden diğerine kayıtlar halinde gerçekleşir. Ve bu şekilde geri çekilişler yapılabilir. Biz ses kayıtlamalarıyla oluşturduğumuz vortexlerle her bir levh-i kayda kodlama yapıyoruz. Bu vortexlerin her bir levh-i kayda tohum olarak ulaşması neticesinde o çorba her anda kayda giriyor ve her bir vortex bir dirilikle tekliği kayda çekiyor. Bir çekim alanı oluşturuyor. Bu çekim alanı misafirliği erdiğiniz anda dirilikten çıkarıyor ve siz o anın her şavkında kodlanmış oluyorsunuz. Bütüne hizmettir bu canlarım. Bu vortexlerin ses kayıtları olduğunu da bilmenizi isterim. Her bir vortex bir ses vortexidir aslında ve geçişler bu vortexlerden gerçekleşmektedir. Zirvelere ilim olmaya mı çalışacaksınız? Her bir vortex sizi o ilme kodlayabilir. Yağmur olup yaşamlara kaynak mı olacaksınız? Her bir vortex sizi yaşamlara kaynak yapmak üzere yağışa kayıtlayabilir. Ve sizler lekelerinizi temizlediğiniz zaman o vortexleri hırsı aşarak kayda çekip kök siyahlıkta kodlayarak ocak olabilirsiniz ve o çeşitlilik sizin şevkiniz olur ve siz o çeşitliliği kelama kayıtlayabilirsiniz. Şimdi canlarım, <coughs> Retyum dediğiniz bir saha var. Size retyumdan söz etmek istiyorum. Ve bu retyum kapısını açıyorum. <coughs> Bu kaydı ışık sahalarından gerçekleştirdiğimiz ilimle yapacağım. Ve sizinle olacağım canlarım. İlahi güç ağır yük taşıtmaz ve size ağır yük taşıtmayacağım. Bizler planete hep ilim ile indik. Bizler bu planete iş rahmi kapısında, levh-i kayıtlarda Rahman tekliğiyle yağmur olmaya indik. Ve bizler bunları hep yaptık. Yaptık ama o yaşam sahalarındaki kodlanmış vortexlerle yaptık.
Hepiniz iyi bilirsiniz ki vira vira has teklik kodlanır. Vira vira şavklar kodlanır ve her kodlanışta şevk kayda girer ve her birimiz o şevkle çantalarımızı kayda çekeriz. İnsanlığın ilmi budur. Hepimizin yaptığı da budur. Yaşayarak, yaşanarak kodlanıyoruz. Nesillerimizi de yaşayarak, yaşanarak kayıtlıyoruz. Ve bütüne hizmetçilik bu şekilde oluyor. Sirayet dediğimiz ilim Allah ilmi de o sirayeti kodlayacak kütle kol sahalarıyla kayda indikten itibaren artık sirayet ötesi bir çarşı kurulur oralara. İşte bu çarşıya hepimiz levhi olur ineriz. İşte canlarım, burada yapılan bu aşamada budur. Bizler sessiz sahaları seslendirebilmek için kendi siyahlığımızla o ses tekniğini kodluyoruz ve o ses tekniğiyle tahdissiz şekilde ilahi kültü kodlayarak kayıtlamalar yaparken sirayet dediğimiz anın ötesi olan o cinni kapıların üstü bilişin kaydıyla ilim olarak yapıyoruz.